Benim adım Nurullah Yürük. Burada biriken karları çatıların üzerinden atıyoruz. Her sene bunu yapıyoruz. Bu sene bu zamanlarda iş olmadığı için mecburen geçimizi bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Biriken karları temizliyoruz. Böyle bir ay bu iş ortalama devam ediyor. Bu şekilde yani geçimimizi yapıyoruz. Büyük çatılarda bir veya iki en fazla. Yani yemiye, işçi yemiyesini çıkartabiliyoruz. Şu anda iş olmadığından dolayı mecburen bu işi yapıyoruz. Bunu birçok şu şekilde de mesela bazı yerlerde tehlikeli olabiliyor. Bazı yerlerde önlem almak zorunda kalıyoruz. Mecburi olduğumuz için kar temizleme işlemlerini yapıyoruz. Yoksa bu işi kendi keyfinde kimse yapmaz. Mecburiyetten yapıyoruz. İşte böyle işte.
Ez Servi Bingöl. Em ev sola ev çar roja befr sürekli têtin. Sürekli çatı tehlikeli bûne, em vê bafê temiz dikin. Şûla me, emela me ev bafe ye. Em eyolê xwe, biçûkê xwe vî bafê ve xwe dan dikin. Me çi gelira me çi nîne. Çi yetki jî me nîne em bi xwe şûlekî bikin. Ama şûla emelê me ev bafe ye. Ev heyve heke bafe devam ketin rızkê me dê zêde be. Heke devam jî neke Xwedê me bot kir.
Emiro hawara خلافه خلافه هدي سياسي بوتانا وشي شوري سدافه.